Sınır ötesinde ve yurt içinde PKK'lılar kıskaca alındı. Operasyonlar peş peşe yapılıyor. Irak'ın kuzeyinde başarıyla devam eden Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde 5 PKK'lı terörist etkisiz hale getirildi. Milli Savunma Bakanlığı, terörle ve teröristle mücadelemiz etkin ve kararlı şekilde sürecek ifadelerini kullandı. PKK'nın şehirdeki kadrolarına da geçit verilmiyor. Dağ kadrosunda 9 yıl süreyle silahlı faaliyette bulunan örgüt üyesinin Balıkesir Bandırma'da olduğu tespit edildi. Örgüt üyesi gece yarısı polis özel harekat ekiplerinin de katıldığı operasyonda gizlendiği adreste gözaltına alındı. Adıyaman'da ise PKK terör örgütüne finansman sağladığı iddia edilen HR gözaltına alındı. Jandarmadaki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen HR çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.